Ya habe der vermiş. <laughs> Benimki beni çok özlemiş de.
Gazanfer, ben senin yerinde olsam hemen dönerim ya. Fazla özletmem kendimi yani.
Ee, Fehmi'ciğim şey e, bu su kesintisi ne, ne kadar zaman böyle devam edecek yani?
Vallahi ne kadar devam edeceğini bilmiyorum Rukiye. Nereden bileyim ben ya? Şimdi Mustafa Başkan gitti bir tanker su getirdi ama işte taşıma suyla değirmen ne kadar döner? Bir yere kadar döner. Yani şimdi elimizdeki suyla idare etmeye çalışacağız. Tabii birileri başından aşağı durup dururken anlamsızcana su dökmez.
Yahu ne kadar saçma işler bunlar böyle ya. Allah Allah, Allah Allah. Rukiye'ciğim, <laughs> Almanya'da hiç böyle şeyler olmaz biliyor musun?
Canım.
Ahmet.
Tabii.
Canım.
Ya babana çamaşır makinesi için şimdi teşekkür edeyim mi?
Ha yok. Çamaşır makinesi yarın gelsin. O zaman teşekkür edersin, tamam mı canım? Şimdi.
Ay çok tatlı ama. Canım benim.
Şşt, Şahin.
Ha?
Cici annen seni çok özlemiş biliyor musun? İstersen seni de götüreyim ha?
Yok o benim cici annem falan değil ya. Seni özlemiştir ya. Ben, sen git, ben gelmeyeceğim. Ben burada çalışıyorum. Ben buradayım ya. İstemiyorum gelmek.
Yani çalıştığında e, yerde iş olsa yani çalıştığın işte iş olsa yani.
Aa, ne varmış işinde dayı ya? Aa.
Ne varmış var mı ya? Üç kuruşluk iş sonunda.
Allah Allah ya. Sa- sana ne baba, ben istemiyorum ya. Ben mutluyum burada ya. Seviyorum burada çalışmayı. Sana ne ya? Pep sana ya. Ya ne diyorsun ya?
Şahin, sen ne yapıyorsun oğlum ya? Babanla konuşuyorsun. Bir kendine gel.
Ya Ahmet abi ya. Ne yapsam? Ya hep karşı çıkıyor. Ben böyle bir şey görmedim ya. Mavişimi iste diyorum. Böyle bakıyor. Ondan sonra diyorum ki burası çok güzel. Çalışmak istiyorum. Hiç karıştı şey falan filan diyor ya. Ya sana ne, ben mutluyum burada ya. Ben burada mutluyum ya. Karışma bana, gözünü seveyim ya. Ay vallahi keseceğim kendimi ya.
Sakin ol be tamam. Allah Allah.
Ne sakin olması, gözünü seveyim kuzen. Ne sakin olması ya. Hiçbir şey ne ne.
Tamam tamam Şahin Efendi tamam ya. Yeter.
Fehmi'ciğim tatsızlık çıkmasın şimdi, tamam Fehmi'ciğim.
Hiçbir tatsızlık çıkmıyor. Merak etme Rukiye. Gazanfer. Şimdi çocuk senin çocuğun. Bana laf düşmez. Ama ya sen çocuğun çalıştığı işi niye hor görüyorsun? Niye küçümsüyorsun ya? Küçümsenecek bir şey yapmıyor ki çocuk. Yani önemli olan çok para kazanması değil ki. Helal para kazanmasıdır. Önemli, en önemlisi o. Helal para kazanacaksın bu zamanda.
Onu kazanmadın mı hiç anlamı yok.
Ya
İşte burada yüzü. Ben ona çalış falan demedim. Kendisi girdi, iş buldu, çalıştı. Aslanlar gibi de parasını kazanıyor ya. Aferin ona. Aslanlar gibi parasını kazanıyor, ekmek parasını çıkartıyor işte. Sen şimdi niye çocuğun yaptığı işi küçümsüyorsun ya?
yani enişte sen beni yanlış anlıyorsun. Ben çalışmasın demiyorum, çalışsın. Evet çalışsın ama daha doğru dürüst, daha adam gibi bir yerde çalışsın ya. Yani biz zaten Almanya'da otuz yıl Almanlara uşaklık ettik. Ama istiyorum ki oğlum uşaklık etmesin, daha güzel bir yerde çalışsın.
Şimdi Gazanfer, beyefendi olmak için önce uşaklık edeceksin. Uşaklık edeceksin ki sana hizmet verdiklerinde o hizmetin değerini bileceksin. Onun kıymetini anlayacaksın. Yani birdenbire her şey çok kolay olursa kıymeti olmaz ya.
Vay be baba, ne güzel konuştun ha. Çay, ee, ne yapalım çayları? Hadi hep beraber buyurun çay.
Anneciğim,
Canım söyle.
bu çamaşır makinesi işi ne olacak?
Ne bileyim ben Ahmetciğim, Allah Allah. Hiç ben o işin içine dahil değilim ya. Baban dedi ki ben gideceğim. Çamaşır makinesini alacağım dedi. Ben ne alacağımı da gayet iyi biliyorum. Siz karışmayın dedi. Hatta siparişi vermiş.
Heh. Şimdi Gülden de babamın alacağı çamaşır makinesini otomatik çamaşır makinesi zannediyor. Tamam mı?
Hı.
Babamın merdaneli alacağını bilmiyor. Ne olur sen babamla konuşsan, ikna etsen, babam bu işten vazgeçse, hatta olduğu gibi bıraksa bırak, ben alayım. Ben alayım anne. Karışmasın babam. Ne olur.
İşte ikna et dediğin zaman şimdi o ya kolay da değil. Nasıl olacak o bilmiyorum ki. Hayır ikna edecek olsam da ben kendime aldırırım ya biraz. Ha, zor yani be Ahmetciğim. Vallahi ikna olmaz yani.
Anneciğim, canım anneciğim.
Canım. Hı.
Sen babamı <clears throat> ikna et. Söz bizimkiyle beraber sana da bir tane tam otomatik çamaşır makinesi alacağım.
Hı.
En son model.
Hakikaten.
Ben alacağım.
Söz vermiyorum. Söz ver... Ay bilemem vallahi. Neyse işte Ahmetciğim bakarız. Her şey. Hadi bakalım ben artık. Yatayım. Hadi iyi geceler size.
Ha, iyi geceler anneciğim.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Ahmet.
Canım.
Ne konuşuyorsun annenle yine fısır fısır?
Kim?
Sen.
Ben.
Hı.
Kimle konuşuyordum?
Annenle burada fısır fısır bir şey konuşuyordunuz geride ne?
Ben annemle fısır fısır.
Hadi çevirme çevirme söyle ne konuşuyordun?
Yok canım, ne konuşacağım?
Bir sorun yok değil mi?
Hayır, karnım kazınıyor, onu söylüyordum anneme. Var mı diyordum ekmek arası, peynir meynir. Sana zahmet bir ne olur ya. Karnım kazındı.
Bilmiyorum ki.
Biraz domates, peynir, yok yok meyve değil.
Biraz meyve ye.
Şöyle ekmek arası falan ne olur.
Ben mi yapayım? Nasıl?
Lütfen, lütfen, lütfen.
Çok güzel oldu değil mi Fehmi'ciğim? Bak yeni yastıklarımız böyle.
Eline sağlık. Çok güzel olmuş. Biraz fazla kaçırmışsın galiba ama olsun.
O sosuydu. Nurten'e de yaptım da elimdeymişken böyle.
İyi. İyi yapmışsın.
Ay ay. Fehmi'ciğim ya, aklıma geldi ya. Şey diyeceğim ben sana. Sen bu bizim çocuklara makine alacaksın ya. Çamaşır makinesi.
Evet.
Ha.
Aldım ben onu ya.
Ha.
Alacaksın değil, aldım. Ha, merdane, çok güzel bir merdaneli makine sipariş verdim. Yarın dükkana geliyor ya.
Ha. Merdaneli diyorsun.
Ha.
Ee, şöyle mi yapsak? Bak şimdi aklıma geldi. Ee, acaba merdaneliden vazgeçip de şöyle bir otomatik makine mi alsak?
Çıldırmış olmalısın sen ya.
Evet.
Olur mu? Merdaneli en iyisi ya, en sağlamı merdaneli. Aa, biz yıllardır kullanıyoruz bak. Tık demedi daha, tık.
Doğru. İşte Allah için tık demedi. Yani düşününce tık demedi.
Ne?
Makine de hepimizin canına da okudu yani. <laughs> Eller saç baş falan bayağı bir şey yaptı. Ay ondan sonra hadi ben ne bileyim sanki... Tabii en iyisini yine sen bilirsin Fehmi'ciğim. Ben karışmam etmem öyle şeylere de. Yani bir otomatiği bir düşünsek mi acaba diyorum.
Şimdi ben düşündüm. Merdaneli'yi de sipariş ettim. Yarın geliyor. Makine mevzu kapandı ya.
Hı.
Hiç düşünmeme yani, tekrar dönüp düşünmeme gerek yok.
Ha, evet.
Çünkü bundan sonra tekrar dönüp düşünürsem Allah korusun. Kısır döngü ve düşündükçe evet, evet.
Tabii yok yok. Sinir... Evet evet yok sinirlenmeden zaten. Hayır neden diyorum. Yani şu, sebebi şu. Ee, en iyisi o diyorlar da Fehmi'ciğim ya. Ben bilmiyorum tabii kullanmadım hiç. Allah nasip etmedi. Ee, kullanan komşularım var böyle ay ne kadar rahat diye böyle anlata anlata bitiremiyorlar. Bizim işte Gülden de biraz böyle şey sever ya. Yeni gelin heves etmiş olabilir gibi geliyor bana.
Buraya şimdi dikkat ediyorum. Deminden beri dikkat ediyorum. Sen otomatik çamaşır makinesi gibisin ya. Boşuna elektrik harcıyorsun devamlı. Haybiye bir tüketim var ya. Dikkat ettim. Tamam. Kapandı ya. Konu kapandı.
Ay çok güzel oldular ama değil mi Fehmi'ciğim, renkli renkli. Sen gene de ama bir düşün bak, otomatiği bir düşün. Bir düşün, sinirlenmeden, dönmeden, döngü yok. Döngü hiç girme. Hep bir düşün onu sen. Bir, bir, bir düşün bakalım.
Rukiye, sus yoksa fişini çekeceğim.